Dostlar selam. Aradan geçen çok çok uzun bir zamanın ardından ee, yanlış bilmiyorsam iki ay. Merhaba, nasılsınız, iyisiniz umarım diyerek başlayayım öncelikle. Soran çok oldu, yorum atan. Günde bir, birkaç günde bir, günde birkaç kere. Ömer video at, Ömer neredesin, Ömer ne durumdasın, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye soran çok kişi oldu. Öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Ben de bilmiyorum neredeydim, ne yapıyordum, ne ediyordum. En son yanlış hatırlamıyorsam ben trigonometri logaritmayı bitirmiştim matematikte. A Y T F'nin on birinci sınıfın yarısı falan bitmişti en son video attığım zaman. Devamını hiç görmediniz, göremediniz. Çünkü ben durmadan bir şeyleri erteleyen bir insanım. Durmadan bir şeyleri yapmaktan kaçan bir insanım. Ee, önceki senelerimde yani ders çalışmanın ne olduğunu bile bilmeyen bir insandım. Çünkü ders çalışmanın ne olduğunu öğrenmeyi de erteleyen bir insan oldum ben her zaman. Ee, bu sene Allah'a şükür gördünüz. Yani dokuz saat, sekiz saat, yedi saat ortalamayla çalıştığım dönemler oldu bayağı. Dün baktım bayağı olmuş. Ben de şaşırdım böyle şeyler yaptığımı görünce. Ama bu yola çıkarkenki vizyonum zaten e, böyle şeyler yapmamı gerektiriyordu. Yaptım ama bıraktım. Niye bıraktım ben de bilmiyorum. Ee, özüme geri döndüm <laughs> diyebilirim. Ee, daha önceki eğitim hayatımın tamamında, günlük hayatımda durmadan yatan, bir şeylerden kaçan, uğraşmayan, kafa yormayan bir insan olmuştum. Özüme geri döndüm. Güzel bir şey değil öncelikle. Ne yaptım? En son ee, dediğim gibi bitirmiştim bazı şeyleri. Sizden sonra limit, türev, integral bitti. Nasıl bitti? Limiti apotemi fasikülünden tamamen okuyarak bitirdim. Çözdüm hepsini. Çok güzel oldu. Cidden çok güzel oldu. Ee, türevi Eyüp Bey'den izledim. Orijinalden çözmedim diye hatırlıyorum. İntegrali arkadaşlarım ayaküstü anlattı bana. Pek bir vakit ayırmadım ona. Çözüyorum ama hepsini. <laughs> Ee, ne durumdayım? Öncelikle onu söyleyelim. Ha bu arada T Y T F'nin bayağı eksikti. T Y T F'ni bundan üç hafta önce falan galiba dört hafta da olabilir. Yusuf Mert Arslan'ın üç saatlik özet videosunun tamamını izledim. Notlar çıkardım.
Burada P D F'leri var. Sonra arda arda altı yedi tane branş denemesi attım. Ve normalde on civarı gelen T Y T fenim sonraki girdiğim Özdebir'de on sekize bir geldi. Sonrasında çok tekrar yapmadığım için şu an unuttuğum gibi bir şey. Ben bu hafta çıkmışları çözdüm abicim. Durumumu göstereyim size. Yarın da T Y T'ye giriyoruz zaten. Öncelikle iki bin yirmi bir T Y T'yi çözdüm. yetmiş altı net yaptım abicim. Niye bu kadar kötü? Yani benim hedeflerime göre kötü diye soracak olursanız ben, e, birkaç hafta boyunca konu bitirmeye odaklanmışım ve hiç T Y T çözmüyordum. Ondan dolayı vakit yetiştiremedim, afalladım yani. Türkçem otuz ikiye yedi, sosyale vakit kalmadı altıya bir, matematik otuz ikiye iki, Feni de ona altı yapmışım. O bahsettiğim Yusuf Mert Arslan'ın üstünden, T Y T fen özetinin üstünden bir iki hafta geçtikten sonra bunu yapınca unutuyor tabii insan. Pratik yapmak lazım, tekrar yapmak lazım, sürekli çözmek lazım, yoksa unutursun. Öyle bir günde bitecek bir şey değil yoksa. Sonrasında iki bin yirmi iki T Y T'yi çözdüm. iki bin yirmi iki T Y T'yi normalde süre problemi yaşayan ben yarım saat erken bitirdim. Ve doksan bir buçuk net geldi. Niye doksan bir buçuk geldi? Çok büyük bir aptalım ben çünkü. Ben sanki Türk değilim. Türkçem otuz doğru on yanlış. Sosyal on beşe beş. Matematik otuz sekize iki. Bak milletin yapamadığını yapıyorsun ama Türkçeyi yapmıyorsun işte. Sosyal yapmıyorsun, fen yapmıyorsun. Bu, bu Ömer bu. Ömer'in özeti bu. Ee, fenim de on dörde altı gelmiş iki bin yirmi ikide. Seni de atıyoruz. Sonrasında dün çözdüğüm iki bin yirmi dört T Y T. Bu da doksan bir buçuk geldi. Türkçem otuz ikiye sekiz. Sosyal on beşe iki. Ee, matematik otuz yediye bir. Kaç lan bu? on bire üç de fen yapmışım. Fenim düşük görüyorsunuz yani. Matematik netlerim yüksek. Türkçe otuz, otuz beş olsaydı keşke. Ama fenim düşük. Çünkü unuttum. Bu da bitti abicim. Sonrasında başka başka ne durumdayım A Y T konusunda. Çıkmışlardan A Y T. Önce A Y T feni nasıl hallettiğimi anlatayım. Dediğim gibi A Y T matematiğin Eyüp B'den ilerledim. Trigonometri sonuna kadar. E, logaritma dizileri kendim okuyarak öğrendim. Yani bir gün sürmedi logaritma diziler. Limit türev integral. Limiti apotemi fasikülünden bitirdim. Türevi Eyüp B'den izledim. İntegrali de hiçbir şey yapmadım. Soru bankasından da çözmedim. Türevi de çözmedim. Ama denemelerde yapıyorum abiciğim.
Fen. Feni ben son iki haftaya bıraktım. Hatta son haftaya bıraktım de- diyebilirim. İki gün önce bitirdim feni. Ee, fizik yirmi saat sürdü. Kimya on saat sürdü. Biyolojiye de beş altı saat ayırdım. Netlerim ne durumda? Önce nasıl bitirdiğimi anlatayım. Fizik. Fizik evimden izledim. Notlar çıkardım. Bütün formüller, bütün her şey, her şey. Fizik evimde burada bütün P D F'lerini çıkarmıştım zaten yazıcıdan. Burada bütün A Y T fizik var abicim. Tamam. Tamam mı? Kimyayı Mesçemi'den izledim. Burada da bunun P D F'leri var. Bitirdim abicim. Öğrendim. Biyoloji ise biyoloji e, Biosem'den izledim. Çok kısa, çok yani o konu anlatımı şeklinde değil de bir hatırlatma babında bir özetti. Yani biyolojinin netim zaten yedi sekiz civarı geldiği için ortalama yeterli oldu diyebilirim. Bilmediğim çok şey var tabii. O ayrı bir konu. Onu da Biosem'den bitirdim. Hepsini bitirdikten sonra branş denemeleri attım abicim. Seri branş denemesi attım. Ee, kolaylardan çözdüm, ortalardan çözdüm, zorlardan çözdüm. Bitirdiğim gün ve sonraki günlerde üç dersinde ortalama on on iki arası netim geliyordu. Bu çok güzel bir şey. Özellikle otuz otuz beş A Y T matematik yapan birisi için üstüne otuz otuz beşte fen koyarsa yenur. Çok güzel. Ama e, ben bitirdikten sonra branş denemelerini çözdüm. Sonrasında bir daha bakmadım. Diğer derse geçtim. Sonra diğer derse geçtim. Şu an T Y T'ye odaklandım. Ve A Y T fen biraz silikleşmiş olabilir. Dolayısıyla e, çözmüş olduğum çıkmış A Y T'lerde yaptığım netlerde A Y T fen konusunda biraz problem yaşadım. Burada iki bin yirmi dört A Y T'miz var. Önce iki bin yirmi biri çözmüştüm. iki bin yirmi bir tarihin en zor A Y T matematiği değilmiş. Neye dayanarak? otuz doğru sıfır yanlış yaptım ben. iki bin yirmi dörtte ise yirmi beş doğru üç yanlış yaptım. Yani yirmi dört daha zor. otuz doğru sıfır yanlış matematik yapan bir adam yedi doğru yedi yanlış fizik, sekiz doğru beş yanlış kimya, on doğru üç yanlış da biyoloji yaptı iki bin yirmi bir A Y T'de. Niye? Çünkü o bahsettiğim özetleri bitirdikten sonra ben sürekli branş denemesi atmadım. Taze kalmadı bilgiler. Unuttum. Ee, iki bin yirmi dört A Y T içinse yirmi ikiye yedi yapmışım. Hangi dersten kaç yapmışım bilmiyorum. Yazmamışım. O da benim mallığım. Durumum bu. Şu an ee, yani eğer iki bin yirmi dört gibi matematik gelmezse otuz otuz beş arası A Y T matematik yapacağım. Ben sizin çok vaktinizi çalmak istemiyorum son gün ama. Kaç? on dakika olmuş. Tamam.
otuz otuz beş arası A Y T matematik yaparım. yirmi yirmi beş civarı, e, A Y T fen ayarındayım şu an. Ama T Y T çıkışı ben o çıkardığım notları, orada kendi ellerimle yazdığım notları hepsini tekrar edeceğim. Branş denemesi falan filan çalışılır mı T Y T çıkışı diyecek olursanız ben ilk senemde bunu bir milyonuncu defa anlatıyorum. Ee, ilk senemde T Y T çıkışı ben Trigo ikiyi, yarım açı toplam fark falan filan onları sıfırdan öğrendim. Sıfırdan, cidden sıfır, hiç bilmiyorum. Hatta normal trigonometrim de eksikti benim. Sonraki gün fullledim ben trigonometriyi A Y T'de. Ondan dolayı T Y T çıkışı çalışılır abicim. Çok da güzel çalışır. Niye çalışılmaz? T Y T'ye girmeden önce çalışıyorum ben. Şu an hala çalışıyorum. T Y T konusunda kaç yaparım? Süre problemimi açtım. Şu an ortalama doksan doksan beş arası geliyor. Ve T Y T fenim, e, T Y T sosyalim eksik iken bugün ne yaptım? Bugün ne yaptığımı anlatacağım size. T Y T'den önceki gün. Son, son gün. Ulan çok vakit geçirdik. Çok şey yaptık. Bir sürü video attım. Ne bileyim, bir yılım, bir yılım değil ya. altı, altı ay mı yedi ay mı ne burada geçti. Birkaç ay yoktum ortalarda ama olsun. Ee, dediğim gibi T Y T Türkçem otuz üstü. Ee, sosyalim on dört on beş. Matematiğim otuz beş üstü. Ne kaldı? Fen kaldı. Fen de on on beş arası geliyor. Ben şu şeyi yaptıktan sonra o bahsettiğim özetler. Ben bu her şeyi Yusuf Mert Arslan'dan yaptım. Hiçbir reklam yok, sponsorluk yok. Yok abicim, elli tane kanal isim söyledim. Ben bir öğrenciyim, ne yaptıysam söylüyorum ama. Yusuf Mert Arslan'ın özetlerinden bitirmiştim dediğim gibi. Bu özetleri tekrar edeceğim bir. Üstüne birkaç branş denemesi atarım bugün. Ki geçici bilgi yüklemesi yapıyorum. Yarın T Y T Fen'de işime yarar. Belki onun sayesinde yüz net göreceğim. Bilmiyorum. Belli olmaz. Olur olmaz. Sabahtan beri ne yaptım? Onu da anlatayım. Yine Yusuf Mert Arslan. Adam bu adam Allah bu adamdan razı olsun. Çok çok faydası oldu. T Y T sosyalin tamamı. Tarih, din, coğrafya, felsefe. Tamamı. Sabahtan beri bunları izledim, bitirdim abicim. Ee, şimdi birkaç branş denemesi atarım. Sonrasında dediğim gibi şunları bir okuyacağım serisini. Hızlıca bir göz atacağım. Onlardan sonra Yusuf Mert Arslan'ın yine soru tahmini serisi T Y T Fen'in tamamında soru tahminleri yapmış. Onları bir izleyeceğim. Onun gözünden soru çözümü falan izleriz. İşimize yarar. Neden olmasın?
Yani benim ne yapacağım meçhul abicim. Ben bu arada üç bin üç bin Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ yok. Ben yok yani, öyle bir şeyler yapamayacağım. Yapacak bir şey yok. on üç dakika oldu. Sınava bir gün kala kimse beni on beş dakika izlemesin anasını satayım. Çünkü vakit kıymetli. İsterseniz yatmadan önce izleyin. Ne diyordum? Evet, benim ne yapacağım meçhul abicim. Bilmiyorum çünkü. Bir denemeye giriyorum doksan net. Bir denemeye giriyorum doksan üç net. Öbürüne giriyorum seksen beş net. yetmiş net. E, yetmiş değil de yani yetmiş altı net. iki bin yirmi bir T Y T cidden zor bir şeymiş ama. Cidden zor bir şeymiş. Ee, ne yapacağımı bilmiyorum. Bilgilerim olmadan, yani sosyal ve fendeki bilgilerim eksik bir şekilde ben ortalama doksan iki net yapıyorum. doksan net yapıyorum. Şu an onları tekrar edip yarın sınava gireceğim için belli olmaz. Belki yüz yaparım. Belki seksen beş yaparım. Ne yazıldıysa buraya o olacak. Yapacak bir şey yok. A Y T konusunda matematiğime güveniyorum. Ee, hiç tekrar yapmamama rağmen, soru çözmeme, pratiğim olmamasına rağmen genelde otuz üstü A Y T matematik yapıyorum. Ve yarın küçük bir tekrar da yaparım. Ondan dolayı A Y T matematiğim otuz beş maksimum gelir diye tahmin ediyorum. Fenimde dediğim gibi o özetleri de yarın tekrar edeceğim ki o ilk bitirdiğim kondisyona kendimi tekrar getirmek için. Başarırsam otuz beş net çıkaracağım. Babacım, karşınızdaki adam üç bin üç bin yapamayacak. Onu öncelikle söyleyeyim. on beş bin ve yüzde ikilik bir ihtimal var. yüzde üç de diyebiliriz. Ee, yirmi bin için yüzde yedilik bir ihtimal diyelim. yüzde elli ihtimalle otuz bin. Hatta yüzde kırk ihtimalle otuz bin yaparım. En kötü ne yaparım babacığım? altmış bin diyorum. Bu hallere düşecek adam mıydın Ömer? Kötü sıralamalar değil, ona bir şey demiyorum ama ben bu yola altmış bin için çıkmadım. Yapacak bir şey yok. Çok da sikim de amına koyayım. Yoruldum ben artık. Üçüncü senem ben. Ben bittim. Ben delirdim. Tamam. Kaçıyorum. Bu videoyu da atıyorum. Uzun zamandır video isteyenler çok fazla. Özür dilerim atmadığım için. Dediğim gibi ben tembel bir adamım. Tembel bir adam olduğum için ikinci mezunumdayım. Tembel bir adam olduğum için benim konularım bitmedi. Yani ben iki günde, ay dört günde A Y T fen bitirdim. Bu normal bir şey mi? Değil. Verim aldım mı? Aldım. Köpek gibi aldım hem de. Ama böyle. Yeter. Çok uzattım. Başarılar diliyorum hepinize. Çok teşekkür ederim. Bu yolda yanımda oldunuz. Sohbet ettiniz benimle. Yorumlarda danıştık, konuştuk. Sayan oldu, söven oldu, seven de oldu. Çok şey oldu. Bitti ama. Her şeyin bir sonu olduğu gibi bunun da bir sonu var.
Ne yapacağım yazın? Sonuç geldiğinde bir şey yaparım, video atarım. Belki bir gün vlog çekerim, çocuklarla takılırız makılırız. Belli olmaz. Kafamı estiğinde çok isteyen olursa matematik konusunda becerikli olduğumu düşünüyorum. O konuda bir şeyler yaparız. Tavsiyeler, mavsiyeler. Neyin yapılması gerektiğinden çok neyin yapılmaması gerektiğini söylerim. Ama ben üniversiteye gidiyorum. Üçüncü mezunu falan benim bünyem kaldıramaz. Siktir olup gideceğim. Kaçla okursam okuyayım. Yani kaydırma maydırma yapmadığım sürece ben gidiyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Çok vaktim gidiyor. Zaten beş saat sonra uyuyacağım. Çalışmam lazım. <laughs> Görüşürüz.